Herkese merhabalar. Bugün görüldüğü üzere çalışma odasındayım. Havanın da soğuk olmasından dolayı dışarıda video çekemedik. <laughs> Böyle bir sıkıntımız oldu. Yakın zamanda Eicma fuarı olmuştu İtalya'da. Bazı yenilikleri gördük. Orada Kawasaki tarafında da hibrit bir motosiklet ortaya çıkarıldı. Bunlar için az çok gördüklerimi sizlere yorumlamak istiyorum. Kawasaki'nin halihazırda Ninja ve bir de Naked modelinde olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Hibrit bir ünite, yani elektrik motorunda içine kattığı, içten yanmalı motorunda olduğu bir motosiklet tanıtıldı yakın bir zamanda. Çalışma mantığına işte az çok bakayım dedim. Güzel bir çalışma mantığı ayarlanmış diyebiliriz. Hibrit motorlarda, hani hibrit araçlarda daha doğrusu nedir? İşte en çok zaten Toyota'da görüyoruz. Toyota'da işte bir CVT şanzıman var. Yani otomatik bir şanzıman var. Otomatik şanzıman kendi sizin gaza basışınıza göre elektrik motoru veya içten yanmalı motoru veya ikisini beraber kullandıracak şekilde bazı kendi içerisinde ayarlamalarını yapıyor. Kawasaki de aslında benzer bir yapıyı ortaya çıkarmış gibi gözüküyor. Yani tam CVT değil, CVT mantığıyla çalışmıyor ama mantık olarak aslında aynı mantıkla çalışıyor. Aynı işlevi görecek şekilde bir ayar yapılmış. Şöyle bir durumumuz var. Motorda herhangi bir şekilde debriyaj yok. Vites değiştirici yok. Sadece sizin elinizde bir gaz var. Bir de bazı mod ayarlamaları var. Tek farkımız bu. Mod ayarlamaları olarak neler var? İşte Eco var, Sport var, EV modu var. Bir de Walking mod dediğimiz bir yürüme modu dediğimiz düşük hızda gidilecek bir modu var. Bu şekilde modlar arası geçişle beraber siz motorun aslında tepkisini değiştirebiliyorsunuz. Sırasıyla bir geçersek bir walk modumuz var demiştik. İşte ona basıldığı zaman muhtemelen işte park etme sırasında hani gaza çok fazla yüklenirseniz hani uçup gitmesin mantığıyla yapılmış olan bir mod tasarlanmış. Tamamen elektrik motoruyla ilerleyeceğini tahmin ediyorum o modda. Yani maksimum 5 kilometre saat hıza erişebilecek bir moddan bahsediyoruz. Bundan daha fazlasını daha fazla gazı açarak acaba bu moddan çıkma gibi bir durum söz konusu olursa, hani Toyota'nın hibritlerinde bildiğiniz üzere işte EV mod diye bir mod var. Belli bir hızın üstüne çıktığın zaman EV mod kullanılamaz deyip içten yanmalı motoru da devreye sokuyor. Aynı mantık acaba burada da devam edecek mi? Yani walk modda işte 5 kilometrenin üzerine çıktığımız zaman otomatik olarak o moddan çıkacak mı?
Yani gördüğümüz zaman, yani yollarda gördüğümüzde kullananları, videolarını gördükçe işte biz o kısımları anlayacağız. Walk moddan sonra bir de EV modumuz var. EV modu şehir içerisinde girdiyseniz tamamen elektrikli olarak, eğer ki pilin şarj durumu yeterliyse tamamen elektrikli olarak elektrik motoruyla ilerleyebileceğiniz bir mod olarak ortaya çıkıyor. Burada hani herhangi bir bilgilendirme yapılmamış. Hani belli bir hıza kadar mıdır? Belli bir hızdan öncesinde, yani bir hızdan öncesinde pil durumuna göre kendisi otomatik ayarlayabiliyor mu? Veya belli bir hızı geçtikten sonra EV moddan çıkıyor musunuz? Yoksa plug-in hibritlerdeki gibi EV modu aldığınız gibi pil bitene kadar elektrik modunda mı devam ediyor? Bunlar biraz havada kalan konular. Ama böyle bir EV modumuz var. Tahminim ya dediğim gibi işte belli bir hıza kadar bu EV modda ilerleyebileceksiniz. O EV moddan çıkmak için o hızın üstüne çıktığınız zaman otomatik olarak EV moddan çıkacak diye tahmin ediyorum. PHEV yani plug-in hibritlerdeki gibi tamamen elektrik motoruyla gidecek kadar büyük bir elektrik motoru olmadığı için bu söylediğim ilk sav bence daha mantıklı gözüküyor motor üzerinde düşündüğümde. Onun dışında işte Eco mod, Sport mod gibi yine sizin gaza tepkinizi ayarlayan bazı modlarımız da var. Onlarda da belli bir şeye göre işte belli bir hızda tamamen elektrikli, hızı biraz geçtikten sonra elektrik artı içten yanmalı motor. İçten yanmalı motor aynı zamanda elektrik pilleri de şarj edecek modda çalışıyor gibi gibi olabildiğince az yakıt tüketmeyi amaçlayacak şekilde bir ayarlama yapılıyor. Burada iddia edilen yakıt tüketimlerinin de üzerinden geçersek 250 cc bir motormuş gibi yakıt tüketimi sağlayıp sıfırdan 50 km hızlanmasını bir 1000 cc motormuş gibi yapıp 50'den sonra ise yaklaşık olarak işte 750 cc, yani orta segment diyebileceğimiz motor hızlarına çıkabilecek bir motor tasarladıklarını söyleyebiliriz. İçten yanmalı motor işte 400, yanlış hatırlamıyorsam 400 ya da 500 cc olması lazım. Bir içten yanmalı motorumuz var. Onun haricinde bir de elektrik motorumuz var. Hibrit motorlarda çok fazla alışık olmadığımız bir şey ise bir de boost modu Kawasaki'de yapılmış durumda. Boost moduna basıldığı sürede ise belli bir zamanda, belli bir zaman süresince muhtemelen pil bitene kadar gibi olabilir.
Elektrik motorunun tamamen sonuna kadar lastikleri iletecek. Aynı zamanda içten yanmalı motorla beraber ilerleyecek şekilde bir boost modu da entegre edilmiş. Yaklaşık 10 ya da 15 saniye olabilir. Tam emin değilim. Bu boost modunu tabi şartlar el veriyorsa boost modunu devreye alıp sıfırdan 100 km hızlanmanızı hızlı bir şekilde, hatta 200 km hızlanmanızı da olabilir. Emin değilim. Hızlı bir şekilde iki motor birleştirerek hızlı bir şekilde gerçekleştirmesi sağlanabiliyor. Bakalım yani yollarda Kawasaki'yi görürsek bu hibrit motorunu merak ediyorum aslında yani. Bir görmek isterim. Bakalım görebilirsek ne ala. Görürsek artık sizlere de zaten iletmesi kalacaktır yani. Konuyu ileteceğim. Ben Vedat Özgürel. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.